derdi, kederi, sevinci, neşeyi, kısacası hayatın her rengini ekranlarınıza taşımaya devam eden Baykuş'un Anadolu yollarındaki maceraları devam ediyor. Ve Baykuş yol kenarında rastladığı iki küçük sözde kuş avcısına akıl almaz bir oyun oynuyor. Ne yapıyorsunuz? <laughs> gülme gülme gülme. Dik dur karşımda. Niye? Ne yapıyorsun sen? Silahı yapacağım. Silahı yapma. Ver bakayım silahı. Ne silahı bu? Tek saçma. Ne yapacağım bu saçma ile? Kuş avlayacağım. He? Kuş avlayacağım. Kuş avlayacağım. Bak, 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 bak. Şuna bak. Sen kuş avlayacaksın. He? bay kuş avladın mı hiç? Yok. <laughs> ver bakayım şu senin. Ver bakayım. Ver, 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 ver. Şimdi bunu yapacaksınız. Kuş avlayacaksınız. Herkes evet. yapıyor. He? Herkeste var diye biz de yapacağız. Yazık değil mi o kuşlara? Tek kuş için değil ki öyle aldık teselli olarak. Kıvırma. Ben kimim biliyor musun? Kim? Ha? Ki. Burada ben hikayeden röportaj yapıyordum. Evet. Ben Kuşlar Cemiyeti Başkanı Baykuş. Baykuş mu? Evet. Kuşlar Cemiyeti Başkanı Baykuş. Seni tutukluyorum. Tutukluyor musun? <laughs> <laughs> evet. Seni tutukluyorum. Suçüstü yakaladım. Silahı da saklamışsın buraya. Tek saçmayı buraya koyduğun için tutukluyorum seni. Kuşlar cemiyeti baykuş. Ben saklamıyordum ki. Saklamışsın. Ben o zaten gözüküyor dedi ki. Adın ne senin? Ben. Ha senin? Umut. Umut. Senin? Mehmet. Mehmet. Şimdi 20 yıl ağır hapis cezası var bir de bunun. 20 yıl mı? 20 yıl. Ya buraya. Gülme gülme. gülme, gülme. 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 Demir he? köprüye gidiyorum. Demir köprüye mi gireceksin? Evet. Gelin bakalım şöyle, sizi bir tutuklayayım. Gelin şöyle, arabaya. Ee, Kuşlar Birliği ikinci başkanı ee, Vedat Kuş'a haber verin arkadaşlar. <laughs> Tutuklu arabasını hazırlasınlar. <laughs> Yaptığınız çok ayıp bir şey çocuklar. Hayvanları ha? sevin, kuşları sevin. Gel buraya, kaçma. O, efendim? Kaçma. Al ha, şunu alayım. Hani. Kaçmayı mı düşünüyorsun? Hayır, ha? düşünmüyorum. Tut şunu ye. Bahane. Bir dakika. Efendim. Niye tutmuyorsun? Sen, senin alakan yok mu? Benim alakam yok bu alaydan amca. Ben demir köprüye gideceğim gezmeye. Suç ortağı değil misin? Buraya gel. Sakın kaçmaya çalışma. Hayır. Suç ortağı değil misin? Hayır amca yemin ederim. Tanımıyor musun bunu? Bu akrabam <laughs> olur ama ben demir köprüye gezmeye gideceğim. Bu suç aleti senin elindeydi. Yanlış mı gördük biz? Tamam bu benim Aynı elimdeydi. Abi ya, Hayır. ]lerce. Hayır. Bu suç aleti de senin elindeydi. 20 yıl sen yiyeceksin. 20 yıl bu yiyecek. <laughs> Bir dakika buraya gel bakalım. Adın ne senin? Mehmet. Mehmet, kuşları öldürüyorsunuz Mehmet. Ben hiç kuş vurmadım ya. E bu ne geziyor elinde? Suç aleti bu. Abi, Suç üstü yakalandınız. Alın bunları. Yalnız bizi bırakın. Bırakamam. Bırakamam. Sizi tutuklamak zorundayım ben. <laughs> ha? Bunu kuşları vururken yapacaktın. Ufaklık. Hayvanlar öldürülür Ben de bir mi? köprüye gezmeye gidiyorum amca. Ya ben bunu yeni almıştık. Ee? Hiç kuş vurmadın mı şimdi? Hiç daha, ederim. Ederim daha... Ay, Ben Emrederim daha... Ben... Bundan hiç haberim yoktu. O, Gökyüzünde uçan kuşlara acımıyor musunuz vururken? Acıyoruz. Ha? Hiç vurmadık ki zaten. Vurmadık var. Var. Niye acıyorsun peki? Niye o zaman acıyorsun? Vurmadığın onlar bir şeye Onlar... Onlar da bir canlı. Var. Onlar da bir canlı değil mi? Onların canı var bizim canı var. <laughs> Demek siz o bir karış boyunuzda oyun oynamayı bir kenara bırakıp utanmadan kuş avına çıkarsınız ha? Eee sizin hakkınızdan da sözüm ona kuşlar cemiyeti başkanı Baykuş gelir ancak. Kuş vurduğun kanaatindeyiz yani biz senin parmak izlerinden anlaşıldı. Ver bakayım şunu. Bak dur bir tarama yapıyoruz. Işığı görüyor musun? Işığı gördünüz mü? Bu ışıktan dolayı burada senin daha önce kuş vurduğun anlamına geliyor. Sen sapanla vurmuşsun. Sapanla. <laughs> Sapan. Mı? Sapan. Lastik. Veya he, lastikle falan vurmuşsun. Vurdun mu vurmadın mı? Doğruyu söyleyeceksin. Ben abi Yemin ederim. ederim. Köyü... Dur, Dur, Dur Köyü... dakika, yemin ederim. Ben hiç kuş vurmadım. Şey, Bazı... Evet, evet, evet yemin ederim. Bazı arkadaşlar vuruyor diyorum. Ben geliyordum, geliyordum. yolda bir kuş çarpılmış. Onu kaldırdım, bir kenara koydum. <laughs> Peki bu suç aleti. Bu suç aleti. Üzerinizde yakalandı. Ne yapacağız şimdi? Şimdi biz yalan mı söylüyoruz? Gidelim köyümüze sorak Bakın ben tek seçmem var mıydı yok evet. mudur? Biz sana yemin ediyoruz. Allah'a sen bize inanmıyorsun. Ama kuş vuruyorsunuz çocuklar. Yani Niye inanayım hiç ben, Vuruyorsunuz hiç. demeyin. Vurmuyoruz biz diyor. Gidelim köye ya. Hiç kuş vurmadım ben. Hayatımda hiç kuş vurmadım. Kuşlar Cemiyeti Başkanımız, ikinci başkanımız var. O şahin konuşsun. Bir dakika. Verin çocukları, kimlikleri. Hadi hadi. Gel. İşlem işlem başlattayız. Hadi gel. Kelepçe. Kelepçeyle Kelepçe. Kelepçe götür arkadaşlar. Tamam. Sen dur ben son olarak ifadelerini alıyorum. Gel buraya. <laughs> suç aleti. <laughs> suç aleti üzerinizde bulunduğundan dolayı ağlaman hiç gerek yok. Bana bak. Adın ne? Mehmet. Ad soyad? Mehmet Altan. Mehmet Altan'ın 25 yıl kuş vurma suçundan ağır hapsine. Ağır hapis ceza. Adın ne? Gülme. <laughs> Adın ne? Umutcan. <laughs> Umut'un ee, devleti ve hukuku hiçe sayması dalga geçer gibi gülmesi dolayısıyla 20 yıl ağır hapsine 5 yılda 5 yılda cezasına karar verilmiştir. Suç aleti elinde yakalandığı için ağlaması hafifletici bir neden olarak görünmemiştir. Ben hiç kuşurmadım yemin ederim şerefim şerefim namusumuzun üzerine yemin ederim ben hiç kuşurmadım. Bir dakika. 24 yıl harap gireceksin. Eğer vurduysan, vurdum arkadaşlar. itiraf et, seni serbest bırakacağım. Eğer ortaya çıkarsa kuş vurdun. 24 yıl yatacaksın, götüreceğim seni. Eğer doğruyu söylersen serbest bırak. Doğruyu söylersen serbest bırakacağım. Karar ver. Ya doğruyu söyleyeceksin, serbest bırakacağım. af affedeceğim. Bu gözyaşlarından dolayı hafifletici nedenler olarak görülüyor. Ya da içeri atacağım Karar ver. Doğru ve dürüst ol. Dürüstlük sana kazandıracaktır. Ben... Doğru ol. Dürüst ol. vurduysan vurdum da bırakacağım seni. Namusum şerefim üzerine yemin <laughs> bak. Bir kez vurdum artık. Kuşları çok seviyorum. Bir de bir yavru kuş. Bir dakika. <laughs> Dur. Dur orada. Tamam. Şimdi az önce hiç vurmadın dedin ağladın. Evet. 24 yıl ağır ha hapsin isteniyor. Tamam mı? <laughs> Bana bak. Bana bak. <laughs> Dur. Kımıldama gel şuraya. Bana bak 24 yıl arapsın isteniyor şimdi bir tek bir şey duymak istiyorum. Evet. Vurmadım dedin vurdun mu? Vurdum. Kuş vurdun değil mi? Bir kez vurdum artık şimdi evde iki kuş besliyorum. Kuş besliyorsun gel buraya. Peki bir daha kuş vurmayacağına? Artık kuş vurmayacağıma ve kuşları seveceğime şerefim ve namusum üzerine yemin ederim. <laughs>